Özbek dil bilgisi kurallarından isim tamlamalarını inceleyeceğiz. Özbek Türkçesinde de aynı e, Türkiye Türkçesinde olduğu gibi ilgi eki ve iyelik ekinden oluşuyor isim tamlamaları. Ee, Özbek Türkçesindeki ilgi hali eki tek şekillidir ve ning şeklindedir. Bizning, bizim, mektebning, mektebin, ularning, onların, ataning, babanın, buning, bunun, uning, onun şeklinde. E, ilgi hali eki bazı hallerde n şeklinde kullanılıyor. Ek, ait eki olan ki ekiyle birlikte kullanılırsa eğer kalıplaşmış şekilde niki haline geliyor. Yani ilgi ve e, ait eki olan ki ekini birlikte kullanıp tek şekilli bir ek haline getiriyorlar. Niki şeklinde kullan kullanıyorlar. Balalarniki, çocuklarınki, koşniniki, komşununki, bizniki, bizimki, sizniki, sizinki şeklinde. İyelik ekleri de Özbek Türkçesinde tek şekillidir. Yuvarlak şekilleri bulunmaz. E, iyelik ekleri düz ünlü kullanıldıkları için fonetik varyantları diğer Türk lehçelerine göre daha azdır. E, birinci tekil e, iyelik eki im, ikinci tekil iyelik eki si, ing, üçüncü tekil si. E, birinci çoğul iyelik eki imiz, ikinci çoğul iyelik eki ingiz, üçüncü çoğul iyelik eki lari. Uyim, evim, benim evim, başım, başım, atam, babam, uying, başing, atang, uyi, başı, atasi, uyimiz, başimiz, atamiz, uyungiz, başingiz, atangiz, uylari, başları, ataları şeklinde. Belirtili isim tamlamaları e, ilgi ve iyelik ekinin birlikte kullanıldığı isim tamlamalarıdır. Örneklerine bakalım. Onamning kitobi, annemin kitabı, atamning uyi, babamın evi, maktamning okutu, okutuvcileri. Burada ning ilgi eki, lari iyelik ekidir. Okulun öğretmenleri, mening sovalim, benim sorum, atning kozları, atin, atın gözleri, kişinin balası, adamın çocuğu, kamakning navbatçısı, hapishanenin nöbetçisi, kolning suvi, gö- gölün suyu, koşninin darvozası, komşunun kapısı. Belirtisiz isim tamlamalarında ise e, ilgi eki kullanılmaz, iyelik eki kullanılır. Dengiz suvi, deniz suyu. Buradaki e, suvideki i iyelik ekidir. Avtomobil gıldiragi, araba tekerleği. Mamlakat sogini, memleket has hasreti. Okuvci uyi, öğrenci evi. Türkçe okutuvcisi, Türkçe öğretmeni. Olma daraksi, elma ağacı. Su e, sişhasi, su şişesi şeklinde.
Takısız isim tamlamaları ise ilgi ve iyelik ekinin kullanılmadığı isim tamlamalarıdır. Temir, esik, temir, e, demir kapı, yok, e, yogoç uy, tahta ev, oltin uzuk, altın yüzük, toş devor, taş duvar şeklinde. Zincirle, e, zincirleme isim tamlaması örnekleri ise Uyning devorining rangi, evin duvarının rengi, maktabning bogning darvozasi, okulun bahçesinin kapısı, olma daraksining guli, elma ağacının çiçeği şeklinde.